on altı Eylül iki bin yirmi iki tarihinde, Mahsa Emini isimli yirmi iki yaşındaki İranlı bir kadın, Tahran, İran'da, gözaltında bulunduğu sırada, polis şiddeti nedeniyle olabileceği düşünülen şüpheli bir şekilde hayatını kaybetti. Emini, İran İslam Cumhuriyeti Kolluk Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı olan ve kamuda örtünme kurallarının uygulanmasını denetleyen ahlak polisi tarafından, örtüsünün hükümet standartlarına uygun olmadığı gerekçesiyle tutuklandı. Karakoldan yapılan açıklamada kadının karakolda aniden kalp yetmezliği geçirdiği, yere düştüğü ve iki gün komada kaldıktan sonra öldüğü söylendi. Olayın görgü tanıkları, kadının dövüldüğünü ve başının bir polis arabasının yan tarafına çarptığını, buna ek olarak sızdırılan tıbbi tetkikler sonucunda beyin kanaması ve inme teşhisi konulduğunu söyledi. Dünyanın dört bir yanından pek çok kişi, bazı haber kaynaklarına göre İran İslam Cumhuriyeti'nde kadına yönelik şiddetin sembolü haline gelen Emini ölümüne tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, İçişleri Bakanı Ahmet Vahidi'den olaya yol açan sebeplerin ivedilikle ve özel bir dikkatle araştırılmasını istedi. Mehsa'nın babası Amyad Emini, kızının trajik ölümüyle ilgili olarak çeşitli uluslararası medya kuruluşlarına röportaj verdi ve İran hükümet yetkililerinin iddialarını yanıtladı. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi kendisiyle yaptığı telefon görüşmesinde Mehsa'nın ölümünden duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Ayrıca Kürdistan Eyaleti Valisi de bizzat Amyad Emini'nin evine giderek Emini'yi teselli etti. Ahlak polisi tarafından tutuklanıp darp edilmesi ve ölümü sosyal medyada infiale yol açtı. Bu süre zarfında Mahsa Amini hashtag'i Farsça Twitter'da en çok tweet atılan hashtaglerden biri haline geldi. Bu hashtaglerin tweet ve retweet sayısı on milyonu aştı. Bazı İranlı kadınlar protesto amacıyla saçlarını kestikleri videoları sosyal medyada paylaştı. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.